Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Melon'un üçüncü bölümünü yapıyorum. üçüncü bölümünde istemişsiniz. Ben de çekeyim dedim. Bu arada e, en iyi normal en iyi my, gerçek Minecraft'ı yükledim bu arada arkadaşlar. E, numaranızı verin, size de atayım dosyasını. Ama videoyu bazen çekemiyorum. Neden müsait olamıyorum o yüzden. Tamam mı? Hadi bakalım Melon'a girelim. Hırsız polis yapmayacağım bu sefer. Neyse. Şöyle. Şöyle. Bak en son hırsız polis yapmıştık ya dün. Bir gün önce. Burada çocuk bağlamıştık ama yanlış yapmıştık. Bugün hırsız polis çekmeyeceğim. Başka bir şey çekeceğim. Katana ve sen canavarlar çekeceğim. Canavar bu. Katana ile canavar. Hadi bakalım savaşacaklar. Katana kazandı. Neyse. Başka bir şey yapacağım arkadaşlar. Bakın. Ne yapacağım biliyor musun? Ben en şey istiyorum. Çatışma yapmak istiyorum. Herobrine versus Melon. Melon. Melon'u şöyle koyalım. Bu arada favori karakterim Melon. Melon'u koydum. Bakın her birisinin eline silah verecek. Melon'un güçlü. Neden? Bilmiyorum. <laughs> Şimdi Melon.
Gördünüz mü? Arkadaşlar şimdi e, normal evcilik yapacağız. Evcilik nasıl olur? Ben bir tane ev yapmıştım. O evi çıkaracağım şimdi. Ben bu bir tane ev yapmışım. Bakın böyle bir ev. Bakın. Bunu bu adamın yanlışlıkla koydum. Şimdi arkadaşlar bakın. Burası yatak, tamam mı? Yorgan yok. Yorgan oyunda olmamış. Ben şimdi buraya bir oda kuracağım. Bu ne lan? Kır. Şimdi melon içeri izliyor, tamam mı? Neden bu kadar aşağı giriş yaptım bilmiyorum. Bilgisayar var yerde. Buradan normal çatı katı var. Çatı katını böyle yaptım. Eğer bir tane daha ev yapmamı istiyorsanız videoyu beğenin şu anda. Bu videoya bin beğeni gelmezse başka ev, ev videosu gelmez arkadaşlar. Ev yapacağım videosu gelecek yarın. Bu arada tamamdır. Şimdi burayı kalktığımda hemen çekeceğim sizin için. Bu arada hemen kalktığımda telefonu alıyorum elime. Neden bilmiyorum. Bakın burada normal insan var, tamam mı? Burada bir şey eksik. Ne eksik? Tabii ki de balık. Balık eksik. Balık hassas bu arada. Balık. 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 Balık şu an yüzüyor. Balık. Şimdi bu evi paramparça yapmaya hazır mısınız çocuklar? Gördünüz mü? Sürüne sürüne kapımı çalacak. Arkadaşlar şimdi burayı acil yapacağız.
Burada video bitti. Yarın unutmayın ki bu bu videoyu bin beğeni atıyoruz. Yarın ev yapma videosu geliyor. Hadi görüşürüz ee, sevgili takipçilerim. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Wow.